Herkese merhaba. Çizmeyi seviyor musunuz? O zaman yeni mücadeleye hoş geldiniz. Hadi pankekler çizelim ve ödüller kazanalım. Bu çok eğlenceli olacak. Kim dilekleri yerine getiren cin ister? Aa, ben isterim. Aa, bu yüzden çizmelisin. Anladım. Aa, ben gerçekten cinden en güzel elbiseleri isteyeceğim. Aa, bir sürü para alacağım. Ve tabii ki böyle mükemmel derecede uğurlu olacağım. Ve kocaman iPhone alacağım kendime. Mükemmel olacak. Mark. Iy.
Ay, ben de dalmışım ve seni fark etmedim. Neyse, hadi çizmeye başlayalım. Sen de çiz, iyi olur. Öncelikle konturu çizeceğim.
Aa, ben böyle acele etmeliyim ve Mike'ı kazanmalıyım. Aa, işe yaramıyor. Bu lambayı hiç sevmedim. Yeniden çizeceğim.
O neydi?
Belki beyaz olsa daha iyi olur. Aa, yine de su ısıtıcısına benziyor.
Oo, Britney, dikkatli ol lütfen.
Arkadaşlar, zaman doldu. Aa, hayır, ben hiçbir şey çizmedim ama. Mike'ın işini alacağım.
Hey, bu benim, dokunma. Pankekim nasıl olmuş?
Bravo Mike. İyi.
Sorry.
Affedersiniz.
Britney.
Pekala Mike, sen kazanıyorsun sihirli lambayı.
Vay be, teşekkürler. Ne kadar güzel. Hey Jenny. Vay be, parlıyor. Selam arkadaşlar. Mike'a kazandığınız için tebrikler. Senden 3 dilek alacağım. Aa, tamam, buraya gel. Bırak Britney böyle gitsin. Anladım. Bir saniye. Ha, çok çirkin oldu. Harika, görüşürüz.
Hey, sen ne istedin, ne dilek tuttun? Ah, aman tanrım, neden burada bu kadar sivilce var? Merhaba arkadaşlar. Önünüzde sıradan bir tuvalet değil, sürprizli bir tuvalet var.
Yes!
Hadi yapalım şunu. Pekala. Güzel pankek yapmak için siyah renkle başlayacağım. Ve sonra ise içini renklerle boyayacağım ve detaylar ekleyeceğim. Vay be, baksana şuna Mike.
Aferin sana. Ah, peki Britney'i nasıl yenebilirim? Aa, bir fikrim var.
Tuvaleti bir bütün olarak çizmeyeceğim. Gözlerinizin önünde detaylardan toplayacağım onu. Bu eğlenceli olacak. Hadi şuna bakın.
Vay canına, fena değil Mike. Yaşasın. Durun arkadaşlar, zaman bitti.
Okay.
Vay be, harika olmuş Britney. Vay be Mike. Sen kazandın %100.
Evet, evet, teşekkürler.
Ve işte senin ödülün.
Vay canına, ne kadar tatlı bir lollipop. Vay be, bu tuvalet lezzetli pasta süsüyle dolu. Çok havalı görünüyor. Oo, ve tadı çok iyi.
Lütfen Bay Kazanan benimle de paylaşın.
Tamam, al şunu.
Ay! Bu çok ağırdı.
Üzgünüm Mike, onu düşürdüm. Of ya, şimdi kirlendi. Onu yemeyeceğim. Ama hala harika pasta süsüm var. Hadi yiyelim.
Oley! Bu çok lezzetli. Yeni göreviniz bu Pikachu olacak. Hadi başlayın. Harika, ona bayılırım.
Zaman başladı.
Pikachu çizmek zor değil. Bahse gireriz. Onu ben kazanacağım.
Göreceğiz. Ben senin kadar Pikachu çizeceğim. Vay be, çok havalı.
Oh my.
Vay be, Britney ne kadar güzelsin. Sanırım aşık oldum.
Mike, uyan kendine gel. Pankekin yanıyor.
Oh hayır, olamaz ellerim.
Zaman doldu. Oley! Hadi çevirelim Pikachu'mu. Sevdiniz mi? Çok iyi. Mike, sen ne yaptın? Aman tanrım, bu ne böyle berbat. Britney, sen kazandın. Oley, teşekkürler sonunda. Bu çok tatlı. Ah, Mike gerçekten üzüldü. Üzülme dostum. Hadi birlikte oynayalım.
Oo, teşekkürler. Kızların bu kadar güçlü olduğunu hiç düşünmemiştim.
Çocuklar, hediye ister misiniz?
Vay be. Oo.
<laughs> Dikkatin dağıldı.
Oo, bu adil değil.
Kim çizimi daha iyi yaparsa ödül onun. Tamamdır. Timsah çizmek kolaydır. Daha fazla yeşil eklemeliyiz ve birazcık beyaz dişler. Bir şeyler eksik. Vay be Mike. Timsahın çok havalı görünüyor. Çok iyi. Şimdi bir şaka yapacağım ve Mike'ı oyuncak örümcekle korkutacağım. Aa, kurtarın!
Oh, örümcek, onlardan korkuyorum.
Aa, neden bu kadar sert vuruyorsun? Ay. Arkadaşlar, zaman doldu. Ne yazık ki Britney, bunu hiç sevmedim.
Oh my.
Mike, çizmin çok iyi olmuş. Tamam, sen kazandın. Tebrikler. İşte hediyen.
Vay be, ne kadar havalı.
What?
Britney, hadi oynayalım. Hain bir dişe basarsınız, ağzı kapanır. Bakalım onu kim kapatacak? Oo.
Aa, beni ısırdı. Çok acıtıyor. Bekle Mike, sana yetişeceğim. Ne güzel kokulu pasta. Kim bunu çizmeyi başarırsa o alacaktır. Yaşasın, hadi başlayalım. Hadi.
What?
Hey, bunu vermeyeceğim sana. Vay canına, baksana.
Hey, hırsız olma. Kendine ait pembe rengin var, onu kullan. Oo, Britney, baksana. Nasıl yapacağım gerektiğini öğreneceksin. Vay be. Çok havalı. Çok sevdim şunu.
Vay canına. Bravo Mike.
Oh my.
Bitirin, zaman bitti. Ah, hadi çevirelim pastamı. Çok da güzel değil aslında. Of Britney, berbat. Mike, sen ne yaptın? Aman tanrım, çok iyi Mike. Hadi sen kazanacaksın bu kez.
Vay be, çok teşekkürler.
Mike, benim doğum günüm olduğunu biliyor muydun?
Oo, anladım. Hey millet, Britney'nin doğum günü partisine ve ev sahipliği yapma zamanı. Oo, işte bir mum Biraz ateş. Hadi millet.
Oley Britney, doğum günün kutlu olsun. Bakın arkadaşlar, merhaba, teşekkürler. Hadi bir dilek tutalım. Mutlu yıllar. Vay be. Çok havalı. Teşekkürler arkadaşlar.